Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 80'li 90'lı yılların meşhur doğum günü misafir pastası 9 katlı amonyaklı pasta tarifi vereceğim. Mutlaka hatırlayanlar vardır. Bizim evin hala en sevileni. Yapımına geçiyorum hemen. Hamuru için oda sıcaklığındaki 3 tane yumurtayı yoğurma kabının içerisine alıyorum. Lütfen malzeme alternatiflerini ve detayları kaçırmamak için videolarımı baştan sona kadar dikkatli bir şekilde izleyin lütfen. Klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı toz şekeri ekliyorum. Ve bir karıştırıcı yardımı ile ya da bir çatalla 3-4 dakika karıştırmamız gerekiyor. Mikserde kullanabilirsiniz karıştırmak için. Ama ben nostaljiye uymak istediğimden <laughs> böyle kol kuvveti kullandım. Şimdi bir su bardağından biraz az, yani 180 mililitre sütü ve yine aynı ölçüde bir su bardağından biraz az erittiğim tereyağını ekliyorum. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Şimdi amonyağı ve unu ilave edeceğim. Kullandığım amonyum bikarbonat. Bilmeyenler vardır mutlaka. Yani pasta amonyağı kullanıyorum. Hamur kabartma özelliği var bunun. Aktarlardan ya da pasta malzemeleri satan yerlerden kolaylıkla bulabilirsiniz. Ben amonyak bulamam, hemen bu pastayı yapmak istiyorum <laughs> diyenler varsa da yarım çay kaşığı karbonat ve yarım paket kabartma tozu ekleyin verdiğim ölçülere göre. Bu kısımlar istemsiz olarak flu çıkmış. Az önce paketi yakınlaştırmak için ekranı böyle ayarlamıştım. Daha sonrasında unutmuşum. Bir yemek kaşığı amonyum bikarbonat ekledim. Karıştırdım. Şimdi kontrollü bir şekilde unu ilave ediyorum. Toplamda 4 su bardağı un kullandım ama miktar değişebilir. Kullandığınız unun kalitesine göre, markasına göre, hatta yumurtaların büyüklüğüne göre bile değişebilir. Şimdi az az unu ekliyorum. Hafif ele yapışan yumuşak bir hamur oluncaya kadar yoğuracağım. Hamurun gelmesi gereken kıvam böyle. Şimdi parçalara ayıracağım ve onları beze haline getireceğim. 7 parçaya ayırıyorum. 9 katlı pastamız nasıl 9 oluyor diye soranlar olabilir. Birazdan <laughs> detayları göreceksiniz. Hamuru açtıktan sonra kenarlarındaki parçaları da toplayınca, onları da beze haline getirince 9 tane oluyor.
Bu kısımda söylemem gerekenler var. İstediğiniz herhangi bir tepsiyi kullanabilirsiniz. Yani tepsiye sığmak zorunda değil. Birazdan bir ölçü belirteceğim. Kullandığım tepsi borcam büyüklüğünde. Şu yuvarlak borcamlardan herkesin evinde var zannedersem. Onu kullanmadım o anda, dolu olduğu için farklı bir tepsi kullandım. O büyüklükte hamuru kesince istediğiniz herhangi bir tepsiye ya da büyük servis tabağına pastayı yerleştirerek hazırlayabilirsiniz. 7 adet bezeyi hazırladım. Üzerlerini bir bezle kapatıyorum ve 10 dakika dinlenmeleri için bekletiyorum. Az önce bahsetmiştim. Açtığım hamurların çapı 32 santim çapında olacak. Yani büyük borcam büyüklüğünde. Şimdi yaklaşık olarak ben 35 santim büyüklüğünde açıyorum. Sonrasında kalan kısımlarını tepsiye yerleştirerek keseceğim. Hamur yumuşak bir hamur olduğundan dolayı kolay bir şekilde açılıyor. Herkes kolaylıkla açabilir. İsterseniz oklava kullanabilirsiniz, isterseniz merdane kullanabilirsiniz. Zaten çok da büyük açmayacağız dediğim gibi. Hamurun yapışmaması için ihtiyaç hissettikçe un kullanıyorum. Şimdi üzerine tepsiyi yerleştiriyorum ve kenarlarından bıçakla kesiyorum. Hamurları bir taraftan açacağım, bir taraftan pişireceğim. Çok uzun bir süre pişirmiyoruz zaten. 5-6 dakikada her biri pişmiş oluyor. Şimdi fırını 200 dereceye ayarladım. İyice ısıttım. Isınmış olan fırına ilk tepsiyi gönderiyorum ve 5-6 dakika kadar pişiriyorum. O pişerken diğerini hazırlıyorum, açıyorum. Böyle aşamalı, uğraştırıcı gibi görünebilir ama yapması çok zevkli ve çok kolay. Hamur dediğim gibi yumuşak ve çok kolay bir şekilde açılıyor. Hemen açtığımızı kesiyoruz, tepsiye yerleştiriyoruz ve fırında pişiriyoruz. Bu arada ben yağlı kağıt kullandım ama yağlı kağıdınız yoksa tepsiyi çok az yağlayabilirsiniz. Eskiden yağlı kağıt da yoktu zaten. <laughs> Tepsiyi yağlıyorduk.
Her biri böyle hafif pembeleşerek pişiyorlar. Fırından çıkardıktan sonra da çok kısa bir sürede soğuyorlar. Kıvamları bisküvi gibi oluyor ama daha fazla kurumamaları için bir sofra bezi arasında bekletiyorum. Diğerleri hazır oluncaya kadar. Her birini güzel bir şekilde açtım, pişirdim. Yapması gerçekten çok keyifliydi. Şimdi soğudular. Bunlar beklerken ben çikolatalı sosunu yani kremasını hazırlayacağım. Tencereye 1,5 litre yani 7,5 su bardağı sütü alıyorum. 6 yemek kaşığı dolusu olacak şekilde yani tepeleme olacak şekilde unu ekliyorum. 1 yemek kaşığı da nişasta ekledim. O bu kısımda görünmemiş ama malzeme bölümüne yazacağım. Bu arada kullandığım tüm malzemeleri açıklama bölümünden kontrol edin lütfen. 2 su bardağı toz şeker ekliyorum. 2 su bardağı toz şeker verdiğim miktara göre normal bir miktar. Hepsi birbirini tamamlıyor. Yani şekerli olmuyor. Tam ayarında oluyor her şey. 1,5 paket yani 5 yemek kaşığına denk geliyor. Kakao ekledim. Kullandığım miktarı gram olarak açıklama bölümüne yazacağım. Ocağı açmadan önce tüm malzemeleri iyice karıştırıyorum. Ocağı açtım ve karıştırmayı hiç bırakmadan koyulaşıncaya kadar yani kıvam alıncaya kadar pişireceğim. Gelmesi gereken kıvam böyle çikolatalı sos kıvamında oluyor. Pudingden biraz daha sıvı yani. Şimdi ocağı kapattım. Bir paket vanilya ve yarım yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Margarin de kullanabilirsiniz yerine. Hiç beklemeden sıcak halde pastanın bisküvileriyle birleştiriyorum. Dediğim gibi istediğiniz tepsi üzerinde ya da büyük bir servis tabağı üzerinde hazırlayabilirsiniz. Aynı bisküvili pasta hazırlar gibi şimdi bir tanesini yerleştirdikten sonra hazırladığım çikolatalı sostan döküyorum ve eşit bir şekilde her tarafına yayıyorum. Hepsi bitene kadar ve en son üzerine biraz çikolatalı sostan kalıncaya kadar devam ediyorum. Görüntüsü ekmeği andırıyor olabilir ama lezzet olarak kesinlikle farklı. Dediğim gibi hem kıvamı hem de lezzeti bisküviyi andırıyor.
Videonun bu kısmına kadar izlediyseniz yorum bölümüne herhangi bir emoji bırakırsanız ya da görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle ya da kelime yazarsanız sevinirim. Bu şekilde bana destek olarak videolarımın daha fazla kişiye de ulaşmasını sağlamış olursunuz. Şimdiden tüm yorum ve beğenileriniz için de teşekkür ederim. Evet, bitmek üzere. Videonun başlarında da söylemiştim. Tepsiyi genişlik olarak ve yükseklik olarak doldurmak zorunda değil. Şimdi kalan çikolatalı sosu üzerine döküyorum. Kenarlarına da gelecek şekilde her tarafına yayıyorum. Tam mahallenin çocuklarını çağırmalık, misafir <laughs> çağırmalık bir pasta oldu. Evet, pasta hazır. Oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına kaldırıyorum ve bir gece boyunca bekletiyorum. Pastayı buzdolabına koyduktan sonra yüksek bir leğenle <laughs> üzerini kapattım. Tepsiniz varsa tepsiyle de kapatabilirsiniz. Yani yüksek olacak şekilde. Streç film kullanmanızı tavsiye etmiyorum yapıştığından dolayı. Şimdi dilimleyerek servis edeceğim pastayı. Ben yine çocuklar sabırsızlıkla beklediği için kenarlarından aldım. Onlara verdim. Yine dilim olarak şimdi size göstereceğim. Gerçekten mükemmel bir pasta. Yapması sanki böyle zahmetli aşamalı gibi görünüyor. Ama mutlaka deneyin. Denedikten sonra anlayacaksınız. Bir kez şans verin. Zaten daha önce tattıysanız tarifi görünce mutlaka yapmak isteyeceksiniz. Tam ölçülü bir tarif. Güvenerek kesinlikle yapabilirsiniz. Ve denerseniz, yaparsanız da yorum bölümünde olumlu olumsuz görüşlerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. Yani eskiden pasta çeşidi yokmuş tabii ki. Ya 9 katlı pasta havası vardı biliyor musun eskiden? Yani mesela çocuklar birbirlerine annem bana 9 katlı pasta yaptı diye. <laughs> Bunun havası vardı. Benim annem de yapmazdı. Yani bilmiyordu yani yazık garibim.
Yani işte kendim öğrendim.
Belli belli.
Dilim dilim hızlı bir şekilde yenilmeye başlandı. Dediğim gibi harika bir lezzet. Gerçekten kat kat yumuşacık bir pasta. Evet, videonun da sonuna geldik. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Ve yanındaki zil işaretini tıklarsanız, yani bildirim zilini açarsanız da yeni videolarımdan hemen haberiniz olur, kaçırmamış olursunuz. Ayrıca bu pasta tarifini görmesini istediklerinizle de paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.